Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhabalar. Yine Göksun pazarındayız. Kuzulu koyunlar da gelmiş arkadaşlar.
Var mı yer, var mı?
Pazar bugün bayağı bir sakin. Saat 7. Ben şöyle biraz keçilere bakacağım. Erkek oğlaklar var burada. Bunların fiyatlarına 1100 lira diyorlar arkadaşlar. Ben şöyle biraz bir bakayım. Bir parça daha kuzu geldi arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Oğlakları seçiyorlar.
Beyaz görsün abi ya.
İnternete atacağım sizi. Bizimkiler sövmeden pazarlık yapamıyorlar.
Ne veriyorlar oğlaklara?
Vallahi bilmiyorum. Seçtiler şimdi. Oğlaklar fena değil.
Yok yok, peşin söz. Ben ağzımdan çıktı, peşi aldım.
Niye vazgeçtin ya dayı?
Ya bir kere 3 diyor, bir kere 5 diyor. Ne diyeyim ben? Yok yok, 5 tanesi.
5'ten 3'e düşersen ne olmaz şimdi.
Ulan zayıftır gene de 5 kağıt 5 kağıt çıkıyorsa 8 lira. Ulan 50 liraya kazak dayı gel buraya.
Beşine 5 mi verdin? Beşine kaç lira verdin?
5 bir tanesi yoktur abi. Ya iki tanesi çok zayıf.
Ulan mal çoktur arkadaş, mal çoktur ya.
İnan ki bunu da alsam hemen 100 lira.
Pazarlık olmadı arkadaşlar. Oğlakları geri bıraktılar. Neyse şöyle bir bakalım. Arkadaşlar saat 8'i geçti ama bugün Göksun hayvan pazarının son durumu. Çok bir kimse yok. Bugün daha önceki haftalara göre gayet sakin ufak baş bölümü. Büyük baş bölümü biraz yine hareketli. Şöyle bir bakacağız. Fiyatlar ne durumda? Bir tane dana bakacağız biz. Bulabilirsek. Kurbanlık için. Sizlere şöyle bir ortamı göstereyim inşallah. Bu arada ufak baş bölümünde bir iki pazarlık vardı. Olmadı. Onları çektim.
Seni besledim gayrı. Ona mı kafamı?
Büyük baş bölümü yine kalabalık. Ufak baş bölümüne göre hareketli.
Oğlum sen iyi ki.
Yine danalarımız, düvelerimiz sıralanmış. Burada bir pazarlık var.
Ne istiyorsun? 25 mi diyor? 27,5 diyor. Ne olur?
Buradaki ineğe 27,5 milyar, 27,5 istediler.
Aldığında bana inek veremez. Aldığında verir misin?
Şöyle bir çekelim. İşte bu ineği arkadaşlar.
Oğlum ya sen ne istiyorsun? 5 alın benim onu. Ne?
Bu pazarlık olmayacak. Yani bunu bütün hayvancı arkadaşlarımız bilir. Yarı yarıya neredeyse fiyat kırılmaz. Büyükbaş bölümü de bu şekilde. Şöyle. Genel olarak bakacak olursa arkadaşlar bugün büyükbaş bölümü yine biraz hareketli ama satış çok yok. Ufakbaş bölümü de gayet sakin. Şimdi tekrardan o bölüme geçeceğim. Şöyle bir inşallah gelen giden mal vardır. Bakacağım onlara. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar. 4 tane bir teke denk geldi. Şöyle çekeyim dedim. Yani çok rahat bir şekilde 100 kilonun üzerinde. Dayı bu tekelerin fiyatları ne ya?
Tekeler 7 lira dayı.
7'şer bin lira. Tekelerin fiyatları 7'şer bin lira arkadaşlar. Maşallah.
Avrupa'da bile yok, Türkiye'ye boş ver de böyle teke.
Dayım Avrupa'da bile yok diyor. Ki yoktur. Tekeleri de göstermiş olalım. Şöyle ufak baş bölümündeyiz ama dediğim gibi gayet sakin. Yani her zamanki durumun %10'u civarı diyelim. Yine bir parça davar geldi. Onlar da güzel görünüyor. Bir bakacağım. Ve birazdan gidip o keçilere bir bakalım inşallah. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar.